Genel Sağlık İş Edirne İl Temsilciliği tarafından 14 Mart Tıp Bayramı'nda sağlık emekçilerinin sorunları ile ilgili basın açıklaması düzenlendi. Gerçekleştirilen açıklamada konuşan Genel Sağlık İş Edirne İl Temsilcisi Özcan Arslan, 14, 15, 16 Mart tarihleri arasında ülke genelinde acil hastalar ve bölümler dışında 3 günlük iş bırakma eylemi gerçekleştirileceğini belirtti.
Daha iyi yaşam ve çalışma koşullarına ulaşma isteği bu konudaki temel gerekçeyi oluşturmaktadır. Sağlık çalışanlarının yaklaşık %20'si istifa etmeyi düşünmektedir. İstifa nedenleri arasında başlıca tükenmişlik, yorgunluk ve gelecek kaygısı yatmaktadır. 14 Mart 2022 tarihinde yapılacağı söylenen iyileştirmelerin sağlık çalışanlarının taleplerini, beklentilerini karşılamaktan çok uzak ve yıllardır uygulanan değersizleştirme politikasına paralel olduğunu ve amacın dün olduğu gibi bugün de kamuoyunu yanıltmak, sağlık çalışanlarını kamuoyu ile karşı karşıya getirmek, sağlık çalışanlarının yükselen sesini, tepkisini baskılamak olduğunu biliyoruz. Genel Sağlık İş olarak tüm sağlık emekçileri adına taleplerimiz: Sağlık emekçileri ağır ve kötü çalışma koşulları acilen düzeltilmeli, farklı çalışma biçimleri son verilmeli.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir Yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Ya savaş çıksın ama yine işe gitsin. Ama bunlara rağmen emeğinin karşılığını alamaz. Sizler söyleyin, hangi meslek grubu? Bence sağlık emekçileri diyorum. Yani bu saydıklarım arasında devletimizin, yani hükümetimizin yapmış olduğu kamu görevlilerine idari izin saydığı kar yağsın, kamu personeli idari izinli, virüs çıksın kamu idari izinli ama sağlık sektörüne gelince nedense biz hep işimizin başındayız ama emeğimizin karşılığını alamıyoruz.